Şehrin turizm pastasından hak ettiği payı alması için kollar sıvandı. Türkiye'de bulunan 25 büyük seyahat acentasına Giresun tanıtıldı.
Giresun turizmden hak ettiği payı alamıyor. Bunu gören valilik kolları sıvadı, sıvadı ve Türkiye'deki seyahat acentesi sahiplerini Giresun'da misafir etti. Kahvaltıda yöresel yemeklerle şehri tanımaya çalışan turizmciler Giresun Kalesi'ne çıkarak mavi ve yeşili bir arada görme fırsatını buldu.
Havalimanının faaliyete geçmesi, icrai faaliyetinden sonra bu yörenin oldukça canlanacağına inanıyorum. Onu da inşallah önümüzdeki yıl Aralık ayında havalimanımızda ilk uçuş seferlerini yapacağız. Ve o zaman buraya biz de şimdi o döneme hazırlık için kendimizi adeta yırtarcasına hazırlık yapıyoruz.
Biz kimdik? Biz Orta Asya'dan Karadeniz'e gelen, bölgeye gelen ilk Türkleriz.
Giresun Adası'nı ziyaret eden turizmciler burada da farklı bir organizasyonla karşılaştı. Gemiye binerken Saka Türklerinin kıyafetlerini giyen turizmciler adada yaşadıklarına inanılan Argonotlar ve Amazon kadınlarıyla karşılaştı.
Çok güzel bir programdı. İlk defa böyle bir şeye katıldım. Yani arkadaşları tebrik ediyorum.
Çok sıra dışı bir program yaptılar sağ olsunlar bizim için. Tarihe Yolculuk adı altında yapıldı. Çok da keyifliydi.